Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde ortaklık kitabını okumuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kitabul Mudarabeti, Mudarebe kitabı. Yine öncelikle mudarebeyi anlatalım. Mudarebe kar ortaklığı demektir ve İslam hukukunda bir taraftan mal koymak ve diğer taraftan iş yapmak suretiyle kar ortaklığına verilen addır. Ve sermaye sahibine Rabbul mal, iş görene de mudarip denir ve bu ortaklık da icap ve kabul ile gerçekleşir. Mesela sermaye sahibi diğerine şu sermayeyi al, kazancı aramızda yarı yarıya veya ikili birli yahut da işte %5, yüzde oranında olsun şeklinde bir söz söylese, o da yani mudarip de kabul etse mudarebe akdi yapılmış olur. Ve karın tamamı ikisinden birine şart koşulsa mudarebe olmaz. Çünkü karın hepsi çalışana ait olur. Sermaye sahibi ona ödünç vermiş olur. Karın hepsi sermaye sahibinin olursa çalışan adam bir vekil mahiyetinde olarak sermaye sahibine bağışta bulunmuş olur. Ve mudarebe ancak geçerli parayla olur ve akit zamanında sermayeyi bildirmek ve onu çalışacak olana teslim etmek şarttır, gerekir. Ve karın her ikisi arasında orantılı olması şarttır. Yani karın 2'de 1'i ya da %20'si, %30'u gibi ve kardan muayyen bir miktar almak şartını koşmak da sahih olmaz, geçerli değildir. Mesela işte karın 1000 lirası, 2000 lirası benim olsun demek geçerli değildir. Dolayısıyla orantılı olması şarttır. Yani işte karın %50'si ya da %40'ı, %30'u şeklinde orantılı olmak şarttır ve herkese ait kar nispetini bildirmek yine şarttır. Ve çalışana şart kılınan nispeti sermayeden değil de kardan koymak şarttır. Ve bu akit üzere çalışacak olan adama para teslim edildiği zaman o para emanet hükmünde olur. Bu parayı kullanmaya başlayınca kullanan mudarip vekil yerine geçer ve kar yaptığı takdirde de ortak olur. Yani kâra anlaşmadaki nispet dahilinde ortak olur ve eğer sözleşme şartlarına aykırı harekette bulunursa mudarip olan kişi gasip olur. Yani malı gasp etmiş olur ve herhangi bir sebeple mudarebe bozulursa çalışan adam işçi yerine geçer ve çalıştığının karşılığını emsaline tanınan hak kadar almak üzere alır. Bu arada ister kar etsin ister etmesin çalışma karşılığını alır. Yani yevmiyesini alır. Yine bozulan mudarebe akdinde ziyan olsa bu ziyanı ödemez. Ve mudarip yani malı çalıştıran kişi ödünç veremez ve borçlanamaz. Sermayesi kadar mal alır, hibe de edemez ve sadaka da veremez. Ancak sermaye sahibi bunlara açık bir yetki verirse o takdirde caiz olur. Ve mudarip veresiye satış yapabilir. Peşin satıp sonra tehir etse yine sahih olur. Mudarip de bu şekildeydi. Şimdi kitabımızdan okuyalım. El mudarabetu şer'an. Şer'an mudarebe nedir? Akdun bir akittir. Ale şeriketi ortaklık üzerine yapılan bir akittir. Neyle? Bimalin malla yani sermayeyle min ahadi şerikeyni iki ortaktan birinin malıyla, sermayesiyle ve amelin minel ahar ve diğerinin de emeğiyle, yapmış olduğu işiyle, çalışmasıyla iki kişinin ortaklık üzerine yapmış olduğu akittir mudarebe. Ve rüknuha ve mudarebenin rüknü da el icabu vel kabulu, icap ve kabuldür.
Ve şuruduha, şartları ise sittetun 6 tanedir. Birincisi nedir? Eyyekûne ra'sul mali. Sermayenin olması minel esmani, paradan olması şarttır. Yani sermaye para olacak. Ve eyyekûne aynen la deynen. Ve bir de para peşin olacak. Borç değil. Yani sermaye sahibi malı mudaribe, yani parayı işletecek olana verdiği zaman peşin verecek. Borç olarak vermeyecek. Üçüncü de ve eyyekûne ma'lumen, ve malum olacak. Para malum olacak. Dördüncü de ve eyyekûne musellemen, teslim edilmiş olacak. İlel mudaribi, mudaribe, yani parayı işletecek olan kişiye paranın teslim edilmesi şarttır. Beşinci şartta ve eyyekûne ribhu beynehuma, ve iki ortağın arasındaki kazancın olması ne olması? Şai'en, orantılı olması şarttır. Yani dediğimiz gibi işte karın %5'i veyahut da %25'i ya da %50'si şeklinde orantılı olması şarttır. Belli bir miktarın şart koşulması da geçerli değildir. Altıncı da ve la damane alel amili, ve parayı işleten kişi tazmin etmez. Yani parayı işlettiği zaman eğer zarar ederse o parayı geri ödemez mal sahibine. İlla bi'udvanin, ancak kasıtlı bir şekilde o parayı harcarsa, helak ederse o zaman da mudarip olan kişi mal sahibine parayı tazmin eder. Saymış olduğumuz altı şartta bulunduğu zaman mudarebe akdi gerçekleşmiş olur. Peki şimdi devam edelim. Velil mudaribi hamsu meratibe, ve mudarip olan kişi için de 5 mertebe vardır. Bunların birincisi nedir? Huve fil ibtidai eminun. Başta mal sahibi mudaribe parayı verdiği zaman mudarip kişi güvenilir bir kimsedir. Emin kişi, yani emanetçi durumunda olur. İkinci de fe izâ tasarrafe, o parayı çalıştırdığı zaman, kullanmaya başladığı zaman da fehuve vekilun, mudarip kişi vekil olmuş olur. Üçüncü mertebede fe izâ rabiha, bu mudarip kişi parayı çalıştırdığında kar ettiği zaman fehuve şerikun, o zaman da ortak olmuş olur. Dördüncü mertebede fe izâ fesedet, mal yani o sermaye fasit olursa, bozulursa fehuve ecirun, o zaman da ecir olur. Yani işçi durumuna düşer ve emsallerinin almış olduğu yevmiyeye göre yevmiyesini alır. Beşinci mertebede fe izâ halefe, eğer muhalif olursa, yani mal sahibiyle anlaşmasına göre hareket etmeyip başka şekilde hareket ederse o durumda ne olur? Fehuve gasibun, gasip olur. Yani malı gasp etmiş olur. Mudarebe de kısaca bu şekildeydi. Peki devam edelim. Kitabul Vediati, Vedia kitabı. Şöyle ki vedia İslam hukukunda muhafaza için bir kimseye bırakılan maldır ve ida ise kendi malının muhafazasını başkasına bırakmaktır. Malı bırakan kişiye de mudi' denilir. Kabul eden kişiye de muda denir. Ve vedia yani muhafaza için başkasına bırakılan mal muhafaza edenin elinde bir emanettir. Bu itibarla muhafazada bir kusuru ve bir tecavüzü olmaksızın vedia zayi olsa ne yapmaz? Bunu tazmin etmez. İcap ve kabul ile de ida yani kendi malının muhafazasını başkasına bırakması gerçekleşmiş olur. İcap ve kabul açık ifadeyle de olur, delalet yoluyla da olur. Mesela mal sahibi bir kimseye bu malımı sana emanet veya ida ettim deyip o da kabul ettim dese açık bir ifadeyle ida bağlantısı olur. Yani kendi malının muhafazasını başkasına bırakmış olur. Delalet yoluyla da şöyle, mesela bir kimse malını dükkan sahibinin yanına bırakıp gitse, dükkan sahibi de görüp ses etmese, sükut etse o mal dükkan sahibi yanında vediya olur.
Delaleten ida bağlantısı olmuş olur. Ve dükkan sahibi kabul etmem diye ret etse bağlantı olmaz. Ve vediayı elinde bulunduran kimse onu bizzat kendisi ve geçimini sağladığı ailesiyle beraber korumaya mecburdur. Eğer vediayı başka kimselerle korursa yahut başka kimselere emanet verse helaki halinde ödemeye mecbur olur. Yani o malı tazmin etmesi mecburdur. Ve mal sahibi vediayı geri ister de muda yani malı kabul eden kişi onu teslim etmekten kaçınır veya inkar ederse kıymetini öder ve kendi malından ayıramayacak şekilde vediayı malına karıştıran yine onun kıymetini öder. Ve vediayı muhafaza eden yani muda onunla sefere çıkabilir. Ancak eşya sahibi emanetin evden dışarı ve sefere çıkarılmasını yasaklamış olduğu takdirde onu çıkarırsa ziyan olduğu zaman tazmin etmesi gerekir. Ve vedianın korunabilmeye ve teslim alınabilmeye elverişli olması şarttır. Ve akitlerden her birinin akıllı ve mümeyyiz olmaları şarttır. Baliğ olmaları şart değildir. Vedia hakkında sahibinin razı olmadığı şeyi yapmak tecavüz sayılır. Bir vedianın emsali nasıl muhafaza edilirse öyle muhafaza edilmesi lazımdır. Mesela para ve mücevherat gibi şeyleri ahır ve samanlıklarda saklamak muhafazada bir noksanlık olacağından bu halde zayi olurlarsa tazmin icap eder, gerekir. Ve bir vedia sahibi kaybolup hayatı ve ölümü bilinmese ölümü meydana çıkıncaya kadar emanetin muhafazası icap eder, gerekir. Fakat vedia durmakla bozulacak şeylerdense hakimin izniyle satılıp parası yine muhafaza edilir. Böyle bir mal satılmayıp da durmaktan ötürü bozulsa tazmin gerekmez. Ve emanetçinin kusur ve tecavüzü halinde vedia telef olsa veya kıymetine noksanlık gelse tazmin lazım gelir. Mesela emanetçi yanında vedia olan hayvana izinsiz binip de yolda herhangi bir sebeple veya sebepsiz olarak telef olsa veya çalınsa emanetçi onu tazmin eder. Yine bir yangın vukuunda emanetçi vediayı diğer bir yere taşımak kudretindeyken taşımayıp da yansa ödemek icap eder, lazım gelir. Ve emanetçi vediayı ancak sahibinin izniyle kullanabilir, kiraya verebilir ve rehin edebilir. Bunlar sadece sahibinin izniyle olabilir. Kısaca vedia da bu şekildeydi. Peki şimdi kitabımızdan okuyalım. El vediatu şer'an. Şer'an vedia nedir? Teslitul gayri, başkasını yetkili kılmaktır. Ala hifzi malihi, malını koruması üzerine bir başkasını yetkili kılmaktır. Vedia. Hukmuha, vedia'nın hükmü de enneha şu ki emanetun fi yedil muda'i, muda'an yani emaneti alan kişinin elinde emanettir. Fela yadmenu ve tazmin etmez o malı in heleket, helak olduğu zaman biduni taaddin, kasıt olmaksızın yani kendi kastıyla veyahut da kendi ihmalkarsızlığıyla helak olursa o emanet mal tazmin etmesi gerekir. Velehu ve bu muda olan kişi ne yapar? Hifzuha, emanet olan malı korur. Binefsihi, bizati kendi ve iyalihi ve ailesiyle. Yani bizati kendi ve ailesiyle o malı korur. Fe in hafizaha bi gayrihim, eğer kendi ve ailesinden başkaları korursa o malı bu durumda da ne yapar? Damine, onu tazmin eder. Emaneti geri öder. Kısaca vedia da bu şekildeydi. Peki o halde dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.